Herkese merhaba. <laughs> Ben bayağı hastayım. Asla planda olmayan bir video çekiyorum şu anda. Çünkü çıkmazdayım. Sesim düzelsin diye bekleyeyim dedim. Ama sizinle paylaşmak da istiyorum bazı şeyleri. Bazı fikir alışverişleri yapmak istiyorum. Zamanı denkleştiremeyeceğim için bu sesimle, yüzümde, burnumu silmekten oluşan <laughs> yaralarımla, kızarıklıklarımla kamera karşısına geçtim. Banyo yaptım, böyle bir rahatladım falan ama çok kötü durumdayım. Burnum falan yara oldu. Bütün buralarım yara oldu. Dudağımın üstü yara oldu. Yani iyi değilim sanırım. Neyse, birazcık enerjim geldi en azından. Neler oluyor hayatta? Neden YouTube'u boşladım? Neden ara verdim? Bunu biraz konuşmak istiyorum. Belki bu videoyu sonra kaldırırım. Beni burada görmek isteyenlerin bu videoyu kaçırmayacağını düşünüyorum ve benim için önemli olan kişiler onlar, sizsiniz yani. Belki bir gün sonra, belki bir hafta sonra kaldırırım ve o zamana kadar kimler bana işte yorum yazdıysa ya da yorum yaptıysa, akıl verecekse eğer, onlara göre aslında birazcık da hareket etmiş olacağız. Ben paylaşayım, bakalım nasıl ilerleyecek durum. Bugün 30 Aralık, yarın yılbaşı. Hastayım ve bir şey yapamayacağım. Arkada kıvrım kıvrım şeyim duruyor. <laughs> O kadar ani açtım yani. Neyse. Öncelikle YouTube konusunu konuşalım bir. Ben şimdi işe başladım biliyorsunuz. Ondan sonra zaten video... Aslında işe başlayınca boşlamadım burayı. Ancak bir Mayıs'ta mı attım en son video? Nisan'da mı attım hatırlamıyorum. Bir yerden sonra edit için zaman ayırmak çok zor oldu. Çünkü çalışan biri olarak hayatımı düzenlemeye de çalışıyordum aynı zamanda. Benim için ilk defa işte 9-6 çalıştım. 9-6 çalışmıyorum. 8.30-6.30 çalışıyorum ve günün 10 saati geçen, onun haricinde kalan zamanıma bir şeyler sığdırmaya çalıştığım ilk defa böyle bir dönem yaşıyorum. O yüzden yeri geldiğinde baş etmek, yeri geldiğinde planlamaya çalıştığım bir dönemden geçiyordum aslında. En son istediğim şey burayı bırakmak. Yalnız benim burayla ilgili bir şeyim var biliyorsunuz. Burası benim özel alanım kendimce. Ben burayı kendi yakın arkadaşlarıma bile söylemedim. Çünkü birilerine söylediğimde onlara göre hareket edeceğimi düşünüyorum. Yani işte en yakınlarım olsa bile onlara beğendirme kaygısı yaşayacağımı düşündüğüm ve bunu aslında bildiğim için ben burayı çok böyle özel tuttum. Yayılmadı mı yayıldı ama insanların görüşleri o kadar da önemsemedim. Çünkü yüz yüze geldiğim insanlar değillerdi. Ay, buralarım çok kötü duruyor.
Neyse. <laughs> Ama şöyle bir şey oldu. Çalışma ortamımda bu duyulmuş. Nasıl bilmiyorum. Nasıl bir şekilde oldu bu. Hiçbir fikrim yok. Ama kontakta olduğum <laughs> firmalar tarafından biliniyor ve bu beni çok rahatsız etti. Çünkü ben burada özel hayatımı paylaşıyorum ve benim bazı katı düşüncelerim vardır. Yani biri senin için bir konumdaysa o konumda kalmalı. Ya da ben belli bir sınır içinde kalmak istiyorsam senin hayatında o sınırı aşmamalıyım, aşamamalıyım falan böyle. Şimdi ne bileyim profesyonel hayattaki olduğum kişilikte değilim bu videolarda. Burada çok rahatım. İşte ne bileyim konuşmam ben, kıyafetim ben, verdiğim tepkiler ben ama profesyonel hayatta tabii ki profesyonel davrandığın için iş hayatında bunları daha dizginliyorsun ya da ortama uygun hareket ediyorsun. Bu benim için <laughs> karşıya bir <laughs> silah vermek gibi bir şey. Eline bir koz veriyorsun gibi. Ama öyle düşünmemem de gerekiyor. Sonuçta ne iş yapıyorum yani. Ama yine de beni rahatsız ediyor. İş hayatımda olan insanların benim özel hayatımı bilmesi rahatsız ediyor. Aslında temel konu bu. Dedim ki ben videolarımı sileyim. Artık çünkü böyle ufak ufak daha da yayılmaya başladı bu konu. Sildim. Çıkmaza girdim. Çünkü ben burada rahatlıyordum. Bu arada size en son ne zaman attım bilmiyorum ama Mayıs ayından itibaren çektiğim videolar var. Sadece editleyemediğim için atamıyordum size. O yüzden bir ara vermiştik. Ama şimdi tamamen bu konuyla ilgili ara verdim. Neyse dedim ki başka şeyler yapayım. <laughs> Dedim işte kendi Instagram hesabımdan Reels'lar yayınlamaya çalışayım ya da başka bir hesap açayım oradan mı ilerleyeyim falan filan, bunun muhakemesini yapıyordum kendi kafamda. Sonra başka hesabı açıp büyütmek çok zor olacaktı. Ama kendi Instagram hesabımda da yine kendi karşılaştığım insanlar olduğu için, özel hayatımdaki insanlar olduğu için oraya da iş hesabı yapmak istemedim falan. En son dedim ki Yosun, <laughs> zaten YouTube hesabından gelen insanlar da var normal hesabıma. Boşuna insanları başka yere taşıyacağına kendi hesabından yap dedim. Zaten çok iş arkadaşlarımla takipleşmediğim için yüz yüze, hani günlük yüz yüze geleceğim insanlar aslında çok da beni görmeyeceklerdi. Ki <laughs> iş yerinden yakın arkadaşımın doğum günü için fotoğraf paylaştım. O da beni hikayesine paylaştı aynı şekilde. Ondan sonra onunla takip eden insanlar beni görünce beni takip ettiler. O zamana kadar. <laughs> Yani aslında gündelik hayatta yüz yüze geleceğim insanlarla takipleşmiş oldum. Bu beni yine çıkmaza soktu. <laughs> <laughs> Ondan sonra öyle kaldım. Bir şey yapamadım yani. Bugün de bu arada takipçi falan kaybettim burada. İşte ne bileyim, videolarımı kaldırdığım için belki bir şekilde dokunacağım insanlara dokunamadım. Çünkü videolarım yok. Giriyorum bakıyorum işte takipçi düştü, takipçi düştü falan filan. Önemli olan takipçimin düşmesi değil. Sadece verdiğim emek var. Sonuçta işte bu takipçi ve izlenme sayısıyla bana analiz ediliyor. Sizin geri dönüşleriniz de analiz ediliyor. Aslında takipçi sayısı sadece bir sayı olabilir ama <laughs> bir yandan da bir kayıp da veriyoruz aslında ufak ufak. Yani zar zor büyüttüğüm, atıyorum 30 kişi, belki ne bileyim hani 5 ayda kazandığım 30 kişi bir anda gitti. Hani çok önemli değil. Ama demek istediğim şey ufak ufak kayıplarımızın olması. Ufak bir burun silme arası verdim bu arada. <laughs> Neyse, sonra bu YouTube Studio programından takip ediliyor, YouTube şeyleri bilmiyorsanız. Oraya da bir süre girmemeye başladım. Ve az evvel gireyim dedim. Uzun zaman sonra bir bildirim vardı. <laughs> O şeyi koyuyorum buraya, yorumu koyuyorum buraya. Aşırı duygulandım arkadaşlar yani. <laughs> Bilmiyorum ya. Ben burada olmak istiyorum. Aslında paylaştığım şeylerden kısıtlama vermek de istemiyorum. Hani işte dediğim gibi işte ne bileyim kıyafetim normalde tabii ki iş yerinde açık giyinmiyorum ama burada açık giyinip size video atmış olabilirim. İşte ne bileyim bir doğum günü kutlamasında işte içki içip dağıtmış olabilirim ve o an size video atmış olabilirim. Bunları kısıtlamak istemiyorum aslında ama bir yandan da kendimi koruma kalkanı oluşturuyorum istemsizce. Bunu nasıl yönetebilirim? Fikirlerinizi merak ediyorum. Nasıl sınırlamalar koyabilirim? Nasıl ilerleyebiliriz? Çünkü ben burayı bırakmak istemediğime karar verdim. Şu an bu videoyu <laughs> çektiğimde bile kesinlikle enerjim yerine geldi. Aşırı mutluyum. Bir anda çekip atacağım bu videoyu. Gerçekten yorumlarınızı bekliyorum. İçten içe kafamda bu olay beni kısıtlarken nasıl burada içerik üretmeye devam edebilirim? Aslında konumuz bu. Bu arada size anlatacağım çok şey var ya arkadaşlar. Çok şey var. Neler oldu neler ya. Ve onlarla ilgili videolarım yok. Yani var ama yok gibi. <laughs> Sürekli kendi eski videolarımı izliyorum. Siz tabii izleyemiyorsunuz. Ve diyorum ki hayır, bunda işte çekinecek, işte insanlar görse bir şey olacak bir şey yok ama öyle değil. Hani nasıl en yakın arkadaşına farklısındır ama öylesine seven bir arkadaşına farklısındır ya. Öyle bir şey benimki yani, hani yanlış yaptığım bir şey yok evet. Ama görülmesini istemiyorum yani. Hani özel dedikodunun yakın arkadaşına farklıdır ama diğer insanla konuşman daha farklıdır.
Ah ah, bunu nasıl aşacağız? Bilmiyorum. O yüzden fikirlerinizi bekliyorum. Eğer beni ikna ederseniz, <laughs> yani kafama yatarsa bir şekilde, ki yatmaya çok meyilli, İnanın o kadar istiyorum ki videolara geri dönerim. Bir de şey soracağım. Eski videolarımı atayım mı? Yani Mayıs'tan. Mayıs 2023 var. Haziran 2023 var sanırım. Temmuz'da olabilir, bakın emin değilim. Onun haricinde başka çektiğim videolar var. Atayım mı onları? Yoksa yeni şeylerle mi devam edelim? O çektiklerimi yayınlamayayım mı? Bunu da merak ediyorum. Ben şimdi hemen bu videoyu editleyip sonra da sizinle yayınlıyorum. Çayımdan da içiyorum. Burası bana çok iyi geliyor ya. Yani bu histen vazgeçemem. Ama ertesi gün işe de gidemem. <laughs> Kanalın ismini mi değiştirsek? Beni bulamasınlar. Ama onu da ya bir değişiklik yapma, bir de böyle bir şey değiştirmek istemiyorum. Ben yapmak istemiyorum bunu. Bence siz beni anladınız. Beni bekleyen, bana yorum atan, videolarımı sildiğimde bile önceden yayınlamış olduğum bu topluluk yazılarına bir şekilde ulaşıp işte neredesin, videolarını silmişsin falan yazan herkese teşekkür ederim bu arada. Dediğim gibi burası benim kendim için aslında çoğunlukla yaptığım bir yer. Çünkü paylaşmayı çok seviyorum ve sonrasında kendimi izlemeyi seviyorum. Yani anılarımı görmeyi seviyorum aslında o yüzden, ama bana katılan birkaç insan olduğunu görünce de duygulandım. Şu an ağlamak istemiyorum. Ama gerçekten hoşuma gitti. Çünkü ben de bazı insanları takip ediyorum. Bazı anlarda onlardan güç alıyorum. Bazı anlarımı onlarla güzelleştiriyorum vesaire. Sizin için de eğer ben böyle bir yer tutuyorsam ben hani bunun hakkını nasıl öderim bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Şu an anlatamıyorum hislerimi ama o attığınız birkaç tane yorum, işte ne bileyim bana DM'den ulaşanlar vesaire gerçekten beni çok duygulandırdı. İyi ki varsınız. İnanın iyi ki varsınız. Lütfen de hep hayatımda olun. Bu kanalda olun. Çünkü siz olmazsanız bakın ben olamıyorum. Bu video tamamen bunu anlatıyor aslında. Çünkü tek başıma şu an karar veremezken sizin desteğinize ve fikirlerinize ihtiyacım var. Desteğiniz dediğim hani izlenmedir, işte takipçidir vesaire değil asla. Nasıl ilerleyeceğiz arkadaşlar? Bu kanalı ilerletmek istiyorsak hep birlikte nasıl ilerletebiliriz? Planlamasını nasıl yapabiliriz? İşte bahsettiğim konuyla ilgili kafamı nasıl <laughs> değiştirebilirim mesela? Bu konularla ilgili cevaplarınızı bekliyorum. Sizi gerçekten çok seviyorum ve çok özledim. Halledelim bu olayı. Ben de geri döneyim. Lütfen. <laughs> Görüşürüz.